Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TÜRESAŞ Devrim Müzesi ve Eskişehir Valiliği ziyaretlerinin ardından AK Parti İl Başkanlığı'na geçti. Bakan Karaismailoğlu'na burada AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, M H P İl Başkanı İsmail Candemir ve partiler eşlik etti. Bakan Karaismailoğlu burada yaptığı konuşmada özellikle karayolunda son on sekiz yılda yaptığımız yirmi sekiz bin kilometre bölünmüş yolla taşıt trafiğinin yüzde yüz yetmiş dokuz artmasına rağmen trafik kazalarında yüzde seksene varan azalmalar oldu dedi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemize yayılmış üç bin üzerindeki şantiyemizde dört yüz bine yakın çalışanımızla birlikte memleketimize katkıda bulunmak için büyük bir özveriyle çalışmamız var. Malumlarınız Mart ayından beri başlayan salgın sürecinde bile bütün tedbirlerimizi aldık. Arkadaşlarımız büyük bir özveriyle hiçbir şantiyemizi kapatmadan işlerimizi bir bir tamamlıyoruz. Bir taraftan açılışlar yapıyoruz, bir taraftan temeller atıyoruz. Ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Yaşam kalitesini güçlendiriyoruz. Yaptığımız bütün yatırımlar bölgesinde istihdama, üretime, ticarete, turizme katkı sağlayan projeler. Bunlar yüzyıllar boyu ülkemize hizmet edecek çok değerli projeler. Özellikle karayolunda son on sekiz yılda yaptığımız yirmi sekiz bin kilometre bölünmüş yolla taşıt trafiğinin yüzde yüz yetmiş dokuz artmasına rağmen trafik kazalarında yüzde seksene varan azalmalar oldu. Yani yaptığımız yatırımlarla binlerce can kurtardık.
Konuşmasının ardından Bakan Karaismailoğlu gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Çin'den gelecek olan aşıların temini için Türk Hava Yolları'nda e, bunların getirilmesi için hazırlıklar tamamlandı mı?
Hazırlıklar tamamlandı, hiçbir sıkıntı yok. İnşallah bu ay içerisinde elli milyon ton, ben de Sağlık Bakanımızdan dinlediğim kadar elli milyon doz, elli milyon tane aşı bu ay içerisinde ülkemize ulaşacak ve hemen bu, vurmaya da başlayacaklar bu ay içerisinde.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Kanal yirmi altıya özel röportaj verdi. Eskişehir bizim için çok önemli diyen Bakan Karaismailoğlu, özellikle demiryolu konusunda çok daha büyük atılımlar yapacağız müjdesini verdi.
Sayın Bakanım, Eskişehir'e hoş geldiniz. Az önce yaptığınız konuşmalarda Eskişehir'e yapılacak olan hizmetlerle ilgili müjdelerinizi bekliyoruz. Neler söyleyeceksiniz Eskişehir için?
Tabii Eskişehir bizim için çok önemli. Onun hassasiyetiyle bugün buraya geldik. Daha önce zaten il başkanlarımızla sürekli istişare halindeyiz. İnşallah önümüzdeki günlerde Eskişehir'le ilgili çok daha güzel günler olacak. Özellikle demiryolu konusunda e, Tülemsaş ve yeni TÜRASAŞ olarak e, burada çok daha büyük atılımlar yapıp üretimi artıracağız. Tabii bu gelişen büyüyen demiryolunun ihtiyaçlarını bu bizim fabrikalarda gidereceğiz. O yüzden onlara önümüzdeki günlerde çok daha iş düşecek onlara. Karayolda da devam eden projeleri inşallah bir an önce bitirmek için onun e, görüşmelerini yapıyoruz. Gelen talepler doğrultusunda da yeni planlamalarımızı yapacağız inşallah.